Bir şey mi oldu? Ömer?
Ha şey, o kadar güzelsin ki nutkum tutuldu.
Hmm, beğendin yani.
Ya, bu soruyu soruyor musun sen? Bir de bana bak.
Ne olmuş sana?
E sen ışıl ışılsın, çok güzelsin. Ben senin yanında...
Bence, bence kesinlikle gayet iyisin. Değiştirme sen üstünü.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun karıcığım. Senin isteklerin benim için bir emirdir. Gidelim mi artık?
Hı hı.
Salatamız da hazır.
Hepsi çok güzel görünüyor.
Sizin için kendi ellerimle yaptım. Bakalım tatlı kabak çorbasını beğenecek misiniz?
Tatlı kabak çorbası. Bal kabağından mı yapılıyor?
Evet canım.
İlk defa deneyeceğim. Eminim çok güzeldir. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun lütfen. Zehracığım, tedavin nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Yani biraz da ağrılarım var tabii ama doktoru bile şaşırtacak derecede hızlı iyileşiyorum.
Çok sevindim gerçekten. Çok güçlüsün. Hızlı iyileşeceğinden emindim.
Evet, öyledir benim karım. Hem güçlü hem metanetli.
Zehracığım, sen çorbayı beğenmedin galiba.
Yo, içiyorum yavaş yavaş.
Bu Amerikalı bir arkadaşımdan aldığım tarifti. Arizona'da çok popülerdir. Ömerciğim, sen bilirsin tabii.
Evet, biliyorum.
Aynı tatlardan hoşlanmamız çok güzel. Bu tabii dünya mutfağını bilmenin faydaları.
Evet, öyle. Ama bizim mutfağımızı dünyanın hiçbir mutfağına değişmem. Özellikle de Zehra'nın yemeklerini yedikten sonra.
Neyse ben Rosto'yu alıp geleyim.
Zehra, bu... Bak, bunu içmek zorunda değilsin karıcığım.
Ama
Hatta içme. Bak, bu cezayı hak ettiğimizi hiç düşünmüyorum. Yani çorba felaket.
beğenmedin.
Hem de hiç, yani içilecek gibi değil. Keşke şu senin tarhana çorbandan olsaydı. Yani halanın köyden getirdikleri.
Şş, Ömer duyarsa çok ayıp olur.
Zehra, sen bu kadar iyi olmak zorunda mısın? Bu kadar iyi, bu kadar güzel ve her konuda yetenekli.
Ömer.
Bırakalım bu çorbayı Arizona'dakiler içsin.
Rosto da geldi.
Ee Canan, ya bizi buraya neden topladığını anlatacak mısın?
Anlatacağım. Bir dakika.
Olay nedir Canan? Bari birazcık çıtlatsan.
Benim aklıma bir şey geliyor da.
Ne geliyormuş aklına Kerem Efendi?
Hadi itiraf et. Muhtarlığa da elini koydun değil mi?
Koyun can derdinde, kasap. Arkadaşlar, olay hiç şaka kaldıracak cinsten değil. Bir sorunumuz var. Hem de çok büyük bir sorun. Bu Defne var ya, hani şu sarı çıyan. İşte o
Bu bahçeyi çok seviyorum. Ömer'le, arkadaşlarımızla burada çok güzel vakit geçirmiştik. Hayatımın en güzel zamanlarıydı.
Öyle mi?
Evet, biz bir gruptuk. Ama bazı arkadaşlarımız Ömer'le bize isim takmıştı.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Ama işe yaramayacak. Beni tahrik edemeyeceksin. Merak ettim. Ne diyorlardı size?
Ayrılmaz ikili.
Ayrılmaz ikili.
Hatta bazı arkadaşlarımız yapışık ikizler derdi.
Öyle mi? Yapışık ikizler. Kardeş gibi yani.
Ne kadar yakın olduğumuzu biliyorlardı. Ne ayrılmaz ikili gibi. Bir elmanın iki yarısı gibi. O yüzden.
Ne kadar güzel. Bir insanın kardeş gibi bir arkadaş edinebilmesi gerçekten çok önemli. Ömer senin gibi bir arkadaşı olduğu için gerçekten çok şanslı. Yokluğunda da güzel şeyler oldu Defneciğim.
Nasıl?
Ömer hayatındaki asıl boşluğu doldurdu.
Bu hepimizi şaşırtan evliliğinizden bahsediyorsun sanırım.
O da var tabii. Ama bizim evliliğimiz öylesine bir evlilik değil. Benim için de Ömer için de. Ömer hayatında ilk defa aşık oldu. Ben de öyle. Ve özellikle onun hayatında yepyeni bir dönem başladı. Zaten sen bu Ömer'deki değişimi fark ettiğini söylemiştin yanlış hatırlamıyorsam. Biz birbirimize çok iyi geldik. Ve birlikte yaşadığımız ilklerin hazzını tadıyoruz. Bunun için Allah'a her gün şükrediyoruz. Ömer'le bu yolculuğumuzun ömür boyu süreceğini, ölsek de süreceğini bilmek, bu tarifsiz bir duygu Defne.